Savcı bulamadığı için depremde ölmüş olan yakınlarını gömemeyen ve bundan dolayı kızan vatandaşlarımız oluyor deprem bölgesinde. Bu nedenle bu videoda defin için neden savcı gerekiyor bunu açıklamaya çalışacağım. Türkiye son yıllarda birçok savcı karakteri gördü aslında filmlerde. Behzat Ç'deki savcı Esra'yı ya da bir zamanlar Anadolu'daki savcı Nusret'i hatırlayalım. İşte onların üç yüz kadarı şu anda deprem bölgesine defin işlemleri için gönderilmiş durumda. Normalde deprem bölgesinde görev yapmıyor bu insanlar. Peki niye oraya gönderildiler? Çünkü deprem bölgesinde ölen kişiler bir adli vaka olarak görülüyorlar. Yani on binlerce ölüm vakasına da orada görev yapan savcıların yetişmesi mümkün değil. Bu ne demek? Deprem gibi bir doğa olayı söz konusu olsa bile bu kişiler inşaatta bir hata veya eksiklik sonucu gerçekleşen bir ölüm yaşamış olabilirler. Buna da hukuk dilinde taksirle ölüm deniyor. Bunu böyle aynı trafik kazası gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ölen kişi için mutlaka doğru kimlik tespitinin yapılması lazım. Ölü muayenesinin yapılması ve böylece ölüm sebebinin bulunması lazım. Ondan sonra cenazelerin sahiplerine teslimi gerekiyor. Kısaca bazı ölüm ve yaralanmalar adli soruşturma gerektiren işler. Biz filmlerde savcının ve doktorun olay yerine ya da ölüm yerine birlikte gittiklerini görüyoruz. Neden? Çünkü aralarında bir işbirliği var. Savcı hukuk uzmanı olarak ölüm şüpheli gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi ona bakıyor. Doktorsa sağlık uzmanı olarak ölüm nedenine bakıyor. Birlikte bunu yapıyorlar. Ee, soruşturmada da e, kişi hangi enkazdan çıkarıldı, hangi sokakta, hangi binada e, bulunuyordu ölüm esnasında, e, bunlara yer veriliyor. Kimlik tespiti yapılabiliyor mu? Tanıdığı birisi var mı? Daha doğrusu e, bunlar e, hangi hastaneye sevk edildi? Bunların hepsi kayıt altına e, alınmaya çalışılıyor. E, ve afet durumlarında bir sürü insan aynı sebepten öldüğü için bu incelemenin e, daha kısa yapıldığını, daha basit bir şekilde yapıldığını da e, biliyoruz. E, ölüm acınız taze e, biliyorum e, ama yine de bundan birkaç ay sonrasını düşünmenizi sizden e, rica edeceğim.
Örneğin inşaatın çökmesinden dolayı bir sorumlu arandığında kişilerin bu tarz kayıtlarının olmasının şöyle bir önemi de var. Hangi binada bulundu, o binayı kim yapmıştı? Ayrıca ölen kişinin nüfustan kaydının düşülmesi gerekiyor. Miras, velayet, dava, sigorta gibi birçok hukuki sonuç bakımından da bu kayıtların doğru olması çok önemli. Geride kalanların ölen kişi için bir mirasçılık belgesi alması gerekecek. Bankadan, e, sigortadan paralarını çekebilmek, onlara ait malların alım satımını yapabilmek, hak sahibi olabilmek için de işlemlerin e, kanuna uygun yapılması gerekiyor. Başka defin, kimsesi olmayanların definine e, gelirsek, bir kişinin enkaz altından tanıdığı olmadan çıkarılması durumunda, yani sahipsiz olması durumunda bu da resmi şekilde kayıt altına alınıyor. yirmi dört saat bekletiliyor hastanede ceset, kimlik tespiti yapılmaya çalışılıyor. Ama bu yapılamazsa e, D N A örneği, işte saç vesaire gibi düşünebilirsiniz, ya da kan örneği alınarak e, kimsesizler mezarlığına defnediliyor bu kişiler. Bunlar şimdi depremde ölenler ama bir yandan da hayat devam ediyor ve bugün, yarın Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Antep'te normal ölümlerde olacak. O normal ölümlerde savcı gerekmeyecek. O zaman ne oluyor? Haber veriliyor savcıya. Savcı bir doktor gönderiyor ve doktor bakıp bu ölümde herhangi bir şüpheli durum bulunmadığına karar verirse o zaman savcıya haber vermeksizin ya da savcının oraya gelmesine gerek olmaksızın şüpheli bir ölüm olmadığına dair, işte kalp krizi sonucu ölmüştür mesela e, derse o zaman e, defninde sakınca yoktur diye doktor rapor veriyor. Savcılık bir işlem yapmıyor. E, son olarak özellikle afet durumunda bunlar zaman alsa da kanuna uygun şekilde kimlik tespitinin çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak ve e, usulüne uygun e, gömülmenin e, bir kanuni zorunluluk olduğunu, hatta e, ölü gömülmesine ayrılan yerden başka bir yerde gömü yapılmasının suç olduğunu e, söylemek istiyorum. Afet sürecinde doğabilecek hukuki ihtiyaçlara dair başka bilgiler de paylaşacağım. Bu kısa videonun hazırlanmasında bana yardımcı olan bütün hukukçulara çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa iletebilirsiniz.